Bu bölümde sizlerle birlikte elektrikli otomobillere, daha doğrusu elektrikli otomobil ekosisteme de göz atalım istedik. Çünkü gerçekten artık elektrikli otomobiller hayatımızın her noktasında yer almaya başladı. İş elektrikli otomobil almakla da bitmiyor. Şarj etmek de gerçekten çok önemli. Biz de dedik ki acaba bu yeni nesil otomobiller bize nasıl bir deneyim sunuyor? Bu ekosistem bize nasıl bir deneyim sunuyor? Sizlerle birlikte bu hafta yollara düşelim istedik ve yanımda da yeni nesil bir elektrikli otomobil modeli duruyor. Bu modelin ismi Audi RS e-tron GT. Gerçekten çok yakışıklı bir model olarak kendisini gösteriyor. Tasarımsal olarak çok enteresan detayları var. Elektrikli olarak doğan bir otomobil olarak söyleyebiliriz. Yani fosil yakıtlı bir otomobilin dönüşümü değil. Bu tamamen elektrikli doğmuş bir araç olarak karşımıza çıkıyor. E-tron'un kısaca teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu araçta 590 beygirlik bir güç bulunuyor. Aynı zamanda 830 Nm'lik bir tork bulunuyor. Oldukça hızlı bir araç. Hızlı olduğunu nereden görebiliyoruz? Sıfırdan 100'e hızlanmasını görebiliyoruz. 3.3 saniyede sıfırdan 100'e çıkabiliyor. Tabii ki elektrikli araçların performansı gerçekten her zaman daha üst düzey bir konumda. Peki burada sorulması gereken soru da şu. Acaba hızlı şarj olabiliyor mu? Tabii ki teknik verilerle baktığımızda gerçekten hızlı şarj olabiliyor. Özellikle kağıt üzerinde şu veri söyleniyor. %5'ten %80'e 22,5 dakikada şarj edebiliyorsunuz bu aracı. Yani uzun yolda gidiyorsunuz, bir kahve içerken bu aracı şarj etmeniz mümkün. Bu nasıl gerçekten oluyor? Gerçekten bunu her türlü şarj istasyonunda yapabiliyor musunuz? İşte biz de bu hafta biraz da aslında bu konuyu araştırmak istedik. Çünkü üst düzey bazı özellikler gerekiyor. Mesela bu araçta 270 kW'a kadar destekleyen hızlı şarj desteği yer alıyor. Ve aynı zamanda 800 voltluk desteği bulunuyor. İşte bunlar bu araçların hızlı şarj olmasını sağlıyor. Şimdi biz de dedik ki biraz hem turlayalım, aracın şarjını da bitirelim açıkçası. Sonrasında hızlı şarj istasyonuna gidelim. Gerçekten yeni nesil elektrikli araçlar 22 dakikada, 23 dakikada hızlı şarj olabiliyor mu? Biz de bu sorunun aslında peşine düşüyoruz. Sizlerle birlikte şimdi yola çıkacağız ve bu aracı şarjını bitireceğiz. Sonrasında şarj istasyonuna gideceğiz ve şarj edeceğiz. Bakalım gerçekten hızlı şarj oluyor mu? Hep birlikte göreceğiz. Hemen yola çıkıyoruz.
Elektrikli aracımızla İstanbul'da gezerken şu anda şarjımız azaldı. Bitme noktasına kadar geldi. Yaklaşık şu anda 40 kilometrelik bir menzilimiz var. Dolayısıyla bize tabii ki bu aracı şarja götüreceğiz. Yani şarj istasyonlarına götüreceğiz. Yeni nesil bir araçtan bahsediyoruz. Teknolojik bir araçtan bahsediyoruz. Bu aracı da yine teknolojik bir istasyonla şarj etmek istedik açıkçası. Yüksek teknolojili, yüksek kapasiteli bir şarj istasyonuna götüreceğiz ve aracımızı şarj takacağız. Bakalım ne kadar zamanda şarj olacak? Ben de çok merak ediyorum. Evet, şimdi aracımı şarj etmek için GeoEV şarj istasyonuna geldim ve beni burada GeoEV Yönetim Kurulu Başkanı Taha karşıladı. Merhaba Taha.
Merhabalar Ahmet. Seni burada görmek çok heyecan verici.
Aynı şekilde Taha, ben şöyle başlamak istiyorum. Aracımda gerçekten hiç şarj kalmadı. Yaklaşık 40 kilometrelik bir şarj var. Hemen şarj etmemiz gerekiyor. İstersen şarjı takalım. Sonrasında bu yeni nesil teknolojiyi geliştirdiğiniz yeni nesil platformu senden duymak çok isteriz.
Hızlı bir şekilde o zaman hemen şarja alıyoruz aracı.
Nasıl alıyoruz?
Öncelikle buradan şarj portunu araca takacağız. Sonra mobil app üzerinden de uygulamamızdan, GeoEV uygulamamızdan şarjı başlat diyeceğiz ve her şey tamam.
Tamam. O zaman Taha şöyle yapalım. Ben şarj portunu alayım, hemen aracı takayım. Ama tabii izleyicilere şunu söylemekte fayda var. Bu aracın iki yanında bulunuyor şarj girişleri. Bunlar da farklı açıkçası. Burada sadece AC girişi bulunuyor. Diğer tarafta ise hem AC hem DC girişi bulunuyor. O da şu anlama geliyor. Hızlı şarj girişi aslında yan tarafta. Şimdi ben de bu portu hızlı olan tarafa takacağım ve aracım da hızlıca şarj olsun. Taha, hemen ben takıyorum porta.
Aynen.
Hemen şuraya geçeyim. Burada DC için ayrı bir kapak daha var. Onu da açtım ve şöyle buraya koyacağız ve koyduk. Beyaz ışık da yandı, tamam. Evet Taha, şimdi taktım şarj portunu aracıma.
Burada bütün yönlendirmeleri zaten ekrandan takip edebiliyoruz. Öncelikli olarak Türkçe dil desteği olduğu için şarj soketimizin hangisine bağlı olduğunu görüyoruz. Burada bağlı olan 3 numaralı portumuz. Bunu seçiyoruz. QR kodla şarj portunu açıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Mobil uygulamamız üzerinden de QR kodu okutuyoruz.
Ve başlattık.
Evet, bu kadar basit.
Evet.
Ve şu anda aracım şarj olmaya başladı.
Evet.
Değil mi? Bir bakayım hemen. Evet, aracımız da şarj olmaya başlamış. Daha gerçekten şu an hızlı bir şekilde aracımız şarj oluyor.
Şu anda 250 kW'ları geçtik.
Gayet iyi değil mi?
Bu çok iyi bir rakam. Türkiye'de her istasyonda görebileceğimiz bir değer değil.
Öyle. Peki şunu da ben merak ediyorum. Mesela Türkiye'de ortalama böyle bir şarj hızı var mı?
Eğer ortalama olarak bakacak olursak çok düşük çıkar. Çünkü çok fazla AC ünite var.
Öyle mi?
Yani düşük şarj hızıyla yapan üniteler var. 22 kW'lık. Ama sadece DC üniteler olarak bakarsak, eğer hızlı olan üniteler olarak bakarsak ortalamalarda yaklaşık olarak 50 ila 70 kW'lar bandında. Biz şu anda burada 250'nin üzerinde bir gücü görüyoruz.
Hı. Harika gerçekten.
Yaklaşık 3 katının üzerinde bir şarj alma hızından bahsediyoruz.
Peki ta şimdi aracım ne kadar zamanda şarj olacak?
11 kW'lık ünitelerle, yani herkes açısından erişilebilir olan ünitelerle yaklaşık olarak 6 ila 8 saat arasında şarj oluyor.
Bu AC olanlarla mı?
Evet.
Yani buradan takmış olsaydım 6-8 saat.
6 ila 8 saat arasında şarj oluyor olacaktı. Yani bir gece olarak düşünebiliriz bunu.
Hı.
Evimize gittiğimizde park edip sabah aracımızı dolu olarak almaktan bahsediyorum. Ama DC olan ünitelerde 15 ila 25 dakika arasında %85 ya da %100'lere varan oranlarda şarj hizmeti alınabiliyor.
O zaman benim bu aracım da röportaj bitene kadar şarj olacak neredeyse, değil mi?
Kesinlikle bunu hep beraber tecrübe ediyor olacağız.
Ta anladığım kadarıyla gerçekten önemli bir teknolojik altyapıya sahipsiniz. Bu sadece peki üniteden mi yoksa böyle başka bir fark var mı sizde?
Tabii ki bu ünitenin arkasında çalışan yaklaşık olarak 5 tane ayrı yazılım var. Bu yazılımların tamamı bizim tarafımızdan yerli olarak geliştirilmiş yazılımlar.
Hı.
Bu yazılımların sağladığı imkanla da bu akışı, bu gücü hızlı bir şekilde alabilmeye imkan sağlıyoruz ve tabii bunların yanı sıra burada aldığımız elektriği de yenilenebilir enerjiden üretilen, güneş santrallerinden üretilen kaynaklardan sağlıyoruz.
Ha.
Ve böylece yenilenebilir enerjiyle beraber çevreci kaynaklardan elde edilen bir modele sahip oluyoruz.
Şimdi böyle bir teknoloji ama bu teknoloji yaygın mı? Şu anda kaç noktadasınız? Gelecekteki planlarınız neler? Kaç noktada olmayı hedefliyorsunuz?
Evet, bu sorunla ilgili ayrıca teşekkür etmek isterim. Şu anda 15'e yakın lokasyonda faaliyete geçtik. Mobil app'imiz üzerinden nihai kullanıcılar bu noktaların adreslerini görebiliyorlar, oralara ulaşabiliyorlar. Hedefimiz 2023'ün ikinci çeyreği içerisinde 50 istasyona tam anlamıyla çıkmış olmak. Yıl sonu itibariyle de 156 noktaya ulaşmak. Bu anlamda bütün hazırlıklarımızı, tedarik anlaşmalarımızı tamamladık. Ümit ediyorum ki bu yılın sonu itibariyle artık elektrikli araç sahipleri şarj konusunu düşünmeden, bununla ilgili ayrıca bir planlama yapmadan yollarda rahatlıkla seyahat edebilecekler.
Peki Taha, ben şunu da merak ediyorum. Şimdi bu yepyeni bir şey, yepyeni bir dünya, yepyeni bir ekosistem.
Bu işin geleceğinde neler olacak? Siz nasıl hazırlanıyorsunuz geleceğe? Yani sadece tabii ki şarj istasyonları ve altyapısı çok önemli, teknolojisi çok önemli. Ama işin başka bir boyutu daha var mı?
Kesinlikle elektrikli otomobillerin diğer vasıtalardan ayrılan çok çok önemli bir konusu var. O da içerisindeki batarya. Bu bataryayla biz aslında elektrik ticareti de yapabiliyoruz. Normal bir elektrikli otomobilin içerisindeki batarya normal ortalama bir dairenin de bir aylık elektrik tüketimi kadar enerjiyi depolama imkanı sağlar.
Bir otomobil bir dairenin bir aylık elektriğini içinde barındırıyor aslında, depoluyor.
Bir dairenin bir aylık depo... Evet. Bunu da şöyle örneklendirebiliriz. Örneğin bir yayla eviniz var. Elektrikli aracınızla oraya gidip oraya elektrik taşıyabilirsiniz. Evinizde bu elektriği kullanabilirsiniz.
Ne enteresanmış.
Aynı zamanda
İlk defa duydum vallahi. Gerçekten çok güzel bir bilgi oldu bu.
evet, biz buna V2X diyoruz.
Hı hı.
V2X demek vehicle to değişken olan her şey. Yani araçtan evi besleyebildiğimiz, araçtan elektrik tüketimi yapan her şeyi besleyebildiğimiz teknolojiyi tanımlamak adına kullanılan bir terim bu.
Hı hı hı.
Araçların birçoğunda bu özellik var. Aynı zamanda V2G dediğimiz, yani araçtan şebekeye elektrik satış teknolojisi dediğimiz bir teknoloji de var. Şu anda bu altyapılara uygun bir şekilde şarj istasyonları kuruyoruz.
Hmm.
Araçtan şebekeye elektrik satışı demek, bu araçların ilerleyen dönemde aylık, örnek veriyorum, 2000 lira, 3000 lira sabit gelir getirebilmesine imkan sağlaması demek.
Bu araçlardan para da kazanacağız yani.
Kesinlikle.
Allah Allah, ne enteresanmış yani. İlk defa duydum bu bilgileri gerçekten.
Ve bu teknoloji için yaklaşık olarak 3 yıldır Ar-Ge faaliyetleri yapıyoruz. Şu an %90 oranında hazırız diyebilirim.
Yani krediyle alsan evet taksitin belki bir kısmını buradan ödeyebilirsin. Veya elektrikli şarj istasyonunu ödediğin parayı buradan çıkarman da mümkün olabilir belki.
Kesinlikle.
Ya da bir kısmını.
Ya da aracını şarja taktığı günler konusunda herhangi bir kullanıcı taahhüt verebilecek olursa bize, biz onlara araçları ücretsiz verebiliyor olacağız belki de ileride.
Yani araçlara da ücretsiz olarak sahip olabileceğiz o zaman.
Kesinlikle. İlerleyen dönemde büyük enerji grupları ücretsiz bir şekilde araçları kullanıcıların hizmetine sunuyor olacaklar. Sadece belli başlı saatlerde araçlarını soketlere bağlı tutmaları şartıyla.
Ta sana son bir sorum daha var. Şimdi bu yeni nesil teknolojileri kurmak, bu altyapıyı kurmak gerçekten yüksek yatırım gerektiren işler. Siz bunu nasıl finanse ediyorsunuz gerçekten? Dünya devleri var aslında bu işin içinde, değil mi?
Kesinlikle. Buradaki bütün yapı girişim sermayesi yatırım fonumuz altında. GEO girişim sermayesi yatırım fonumuz altında. Yani aslında bu projeye ortak olan Türkiye'den yüzlerce katılımcı var.
Öyle mi?
Birçok iş adamı var. Temelde onlardan aldığımız bu sorumluluğu da gerek yüksek teknoloji, gerek çok hızlı bir şekilde ve daha sürdürülebilir bir yapıyla hayata geçirmeye çalışan bir ekibiz.
Bu arada ta bakalım aracımız ne kadar şarj oldu? Ona da istersen hep birlikte bakalım.
Bakalım.
Şu anda 11 dakikada %58'i görmüşüz.
Harika. Gerçekten 11 dakika önce senle başladık sohbete. 11 dakikada %60'ı oldu hatta şu anda. Hızla da artıyor. İşte hızlı şarjın da tabii ki en büyük faydası da bu. Yani bir herhalde uzun yolda bir çay kahve içene kadar, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Araçlar şarjını dolduracak.
Normal vasıtaların harcadıkları süre 17 dakika akaryakıt istasyonlarında. Biz de burada temelde aynı sürelerde şarj edebiliyor olacağız.
Harika. Çok teşekkürler. Çok sağ ol Taha.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun. Hoşça kal.
Teşekkürler.